Herkese merhabalar. Duygu ile Kendin Yap kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar bu şirin pandufun yapımını anlatacağım. Kadife iple ördüm ben. Böyle güzel de süsledim. Kulak yaptım, burun yaptım, göz taktım. Böyle sevimli bir hale getirdim. Diğer botumu yaparken de sizinle de bunu paylaşmak istedim. Dilerseniz malzemelerimize geçelim. yirmi altı yirmi yedi numara arkadaşlar. Pupets tabanlık diye geçiyor ama fark etmiyor markası. Önemli olan kaydırmaz olması. İçi keçe, dışı ise böyle kaydırmaz. Ee, gözlerimiz var arkadaşlar. İsterseniz dikmeli kullanabilirsiniz. Benim elimde dikmeli göz kalmamıştı. Ben de amigurumi'de kullandığım takma gözlerden takacağım. Ee, iki tane tığım var. Biri biraz ince. Bu kaç numaraydı hatırlamıyorum ama sanırım bir numaraydı. Ee, bu ise üç buçuk milim. Pardon üç milim. üç milim e, tığım var. Daha kalını da yapabilirsiniz siz. üç buçuk dörde kadar kadife ipler kaldırıyor. Elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığları seçebilirsiniz ama bir tane mutlaka ince tığınız olsun. İlk sırada buna ihtiyacımız olacak. Makasımız ve bir tane de çakmağımız e, gerekiyor. Ve tabii olmazsa olmazımız e, kadife ipimiz. Ben Himalaya'nın e, ihraç fazlası ipini kullanacağım. Bugün elimde bu vardı. E, dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ipimizin ucunu yakıyoruz. Çakmakla kadife ipler çabuk sökülüyor. Hemen şöyle bir yakalım. Şöyle tabanlığımızı da açalım. Öncelikle arkadaşlar şöyle ters taraftan başlayacağız. Bu içte kalacak keçe kısmı. Şöyle şuradan başlayacağım. Ee, bu topukta yedi tane artırma yapacağız. Buradan sayalım şimdi. Şöyle biraz da genişleteyim. Ee, bir, iki, üç, dört. Şöyle. Şimdi buradan da sayalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar böyle iç kısımdan başlayacağımız için buradan yaparak başlayacağız. Ee, bakın bu şekilde. Burası dış yüzeyi. Burası iç yüzeyi. Şimdi ben tığımı batırdım. İpimi şöyle aldım.
Düğüm falan yapmıyorum. Biraz uzun bıraktım. İpimi çıkardım. Sık iğne gibi yapıyoruz arkadaşlar. Başına ip dolamadan şöyle iki kere batıyoruz. Bu aslında bir oldu. Bir tane daha bu yuvaya batacağım. Yani bir çift ilmek gibi düşünün. Yani şu, şu an burada iki tane ilmeğimiz oluştu. Buradaki bu ipi de bırakmıyoruz arkadaşlar. İçinden yürüteceğiz örerken. Şöyle alalım ki gözükmesin. Şimdi burayı da çift yapacağız. Şimdi en tepeye geldik. Burayı da çift dolduruyorum. Tepe bizim orta noktamız. Şuradaki tepeler bu başlangıçlarımız. Burada pardon. Evet. Burası topuk kısmı arkadaşlar. Ee, şuradan iç kısımdan başladık ki ipimizin e, örgümüzün birleşme yeri iç kısımda kalsın. Şöyle dış yüzeyinde herhangi bir birleşme yeri olmasın. Bakın bununki burada bu şekilde. Zaten kulak kapatıyor. Çok da belli de olmuyor ama yine biz e, ayakta giydiğimiz zaman iç kısma gelmesini istediğimiz için buradan başlıyoruz. Ve bakın örgünün örgüyü yaparken de dış tarafı bize bakıyor. İç tarafı ise altta kalıyor. Ee, bunu atlamayalım. Bunlar önemli. Ters yapmamanız adına. Şimdi kaç tane oldu? iki, dört, altı. Bir tane daha çift batıyorum. Şimdi tek batarak ilerleyeceğim. Arkadaşlar önemli olan buradaki çift sayılarımız. Aradaki sayıların hiçbir önemi yok. Ee, yalnız ben şu ortada yine bir tane çift batacağım. Kasmasın diye. Bakın burada ilk çiftimizi yaptık. Kaç taneden sonra? bir, iki, üç, dört, beş tane tek yaptım. Ondan sonra bir tane çift yaptım.
Şimdi yine tek yapmaya devam ediyorum. Siz isterseniz en alt tabanı normal bir iple de yapabilirsiniz ama kadife iple bu şekilde ince bir tığla kolaylıkla geçiyor. Ee, yani böyle de yapabilirsiniz, daha kolay olur. Şimdi burada arkadaşlar dokuz tane artırma yapacağız. Ayak parmak kısmındayız. Şimdi buradan geriye beş tane ilmek kalması gerekiyor. bir, pardon dört tane. bir, iki, üç, dört tane kalmış. Tam da yerine gelmişiz. Şimdi çiftten sonra kaç tane yapmış oldum tek? bir, iki, üç, dört, beş tane. Yani beş burada, beş burada. Arada bir tane artırmış olduk. Yani şuradaki sayıların aslında hiçbir önemi yok ama benimki denk geldi beş, beş. Önemli olan buradaki artırmalar ve şu arada bir tane herhangi bir yerde ya da böyle ikisinin arasına denk gelecek bir noktada artırmamızı yapalım. Şimdi burada yine artırmalarımızı yapıyoruz. Çift batıyoruz her ilmeğe. İlk çiftimi yaptım. İkinci çiftimi yaptım. Üçüncü çiftim. Dördüncüsü. Bir tane daha batacağız. Evet, dört oldu. Bu beşinci. Evet, altıncıyı yapıyorum. Arkadaşlar bu arada size bir püf noktası vereyim. Eğer çocuğunuzun ayak numarasına, hani ayak numarası atıyorum yirmi beş. Siz mutlaka bir iki numara büyük e, taban alın. Ördüğünüz zaman hani çocuklar daha rahat, daha kolay giyer. E, yoksa hani küçük gelir tam aynı numarayı alırsanız. E, bu da aklınızda kalsın. Ben şu an bunu yirmi beş numara giyen e, bir çocuğun ayağına aldım, yapıyorum. E, ayağına göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olmuş. Son çiftimizi yapalım arkadaşlar. Evet, son çiftimi de yaptım. Şimdi tek ilmek, yani normal örgümüze devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi burada bir çift yapalım arkadaşlar yine. Zaten bakın tam bunun karşısına geliyor. Şuraya. Ee, artık zaten kasmaya başladı. O yüzden de tam da çift yapmanın hani zamanı gelmiş. Onu hissediyorsunuz örerken de. Şimdi yine tek yap- yapmaya devam ediyoruz. Yani bir tane batıyoruz her bir yuvaya. Evet. Geldim son yuvama da battım. Şimdi size neler yaptığımı göstereyim. İlk başta arkadaşlar e, burada çift yaparak başladık. İç kısımdan başladık. Ayak içinden yedi tane e, topukta artırma yaptık. Sonra beş tane tek ilmek yaptım. E, bir tane yine artırdım. beş tane daha e, tek ilmeğim oldu burada. dokuz tane de parmak uçlarında artırmamı yaptım. <clears throat> Daha sonrasında bakalım burada kaç tane olmuş? bir, iki, üç, dört tane tekten sonra bir tane çift yapmışım. Buradaki çiftler karşılıklı geldi. bir, iki, üç, dört, beş tane de sonrasında tek ilmeğim olmuş. Dediğim gibi bu aradaki sayıların hiçbir önemi yok. Sizin tabanınızda farklı e, olabilir sayılar. Önemli değil. Önemli olan buradaki artırmalar ve şurada birer tane artırma yapmanız. Şimdi bu tığımı artık değiştiriyorum ve kalın tığıma geçiyorum. Burada arkadaşlar C C denilen birleştirme tekniğini kullanacağım. İpimi e, tığımı almadan direkt şuradaki ilk zaten görünüyor. Belki siz hani ekranda gösteremeyebilirim ama ilk sıraya şu şekilde direkt tığdan geçirerek birleştirme işlemimi yapıyorum. Ve arkadaşlar şöyle iki üç zincir çekiyorum. E, trabzan yapmaya başlıyorum. Burası ilk sıramızdı. Hemen dibine yine trabzanımı yapıyorum. Zinciri saymıyoruz arkadaşlar. Zincir sadece yukarı çıkmak için kullanıyoruz ve onu trabzandan saymıyoruz. Orası birleştirme yerimiz olacak. Evet, iki. Her yuva çift olduğu için arkadaşlar bu şekilde e, trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar, ben görebiliyorum ama belki ilmekleri siz göremiyorsunuzdur. Ee, ördüğünüz zaman siz de kendi ördüğünüzü rahatlıkla görebileceksiniz. Bu şekilde bir üst sıraya çıkıyorum ve bütün sırayı trabzan örerek dolanıyorum. Burayı örüp geleyim ben.
Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım ben trabzan örerek. Bütün sırayı bu şekilde artırma eksiltme yapmadan trabzan örerek yukarı çıktım. Şimdi birleştirme noktamdayım. Yine C C tekniğiyle arkadaşlar, bakın burası bir iki üç zincirimizde, zincirimize batmıyoruz. Hemen şuradaki ilk yuvaya batıp direkt ilmeğimden geçiriyorum ve birleştirme işlemimi yapmış oluyorum. Yine bir iki üç zincir çekiyorum ve yukarı çıkıyorum. Burası arkadaşlar bakın zincirimizde, zincirimize karışmıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, bir önden bir arkadan alarak şu şekilde tığımı aradan geçiriyorum ve bu şekilde örmeye devam ediyorum. Yine trabzan olarak yapıyorum, yani iki defa da çekiyorum. Şimdi ilk ilmeğimi önden ördüm. İkincisini şöyle arkadan bakın, şöyle tığımı direkt geçiriyorum. Bir önden bir arkadan iki defa da çektim. Şimdi yine önden hemen bakın şöyle tığımı geçiriyorum. İpimi aldım. Bir, iki defa da çektim. Bu defa arkadan bir, ikinci defa da çektim. Bu şekilde bir önden bir arkadan örerek modelimizi kurmuş oluyoruz. Yani şu şekilde görüntünün olmasının sebebi arkadaşlar bu yaptığımız bir önden bir arkadan almaktan kaynaklanıyor. Bu şekilde arkadaşlar tüm sırayı dolanacağız. Hatta bu şekilde arkadaşlar iki sıra. İki sıra hiç artırma eksiltme yapmadan bu şekilde bir önden bir arkadan örerek iki sıra örüp arkadaşlar devam edelim tekrar anlatmaya. Ben bu iki sırayı da örüp geliyorum. Siz de örün. Evet arkadaşlar, ben iki sıramı ördüm. Sıramı da birleştirdim ve üç zincirle yukarıya çıktım. Bu sırada eksiltmelere başlayacağız. Ben şu şekilde ayarladığımda arkadaşlar nereleri eksilteceğimi. Öncelikle arkadaşlar orta noktamı buldum patiğimin. Şuradan da zaten şöyle yaptığınızda arkadaşlar çok rahat ortayı bulabiliyorsunuz. Benim orta noktam burası. İlmek işaretleyicilerim vardı. Onları taktım.
Şöyle arkadaşlar yaparsanız siz de zaten ortayı bulabilirsiniz. Ortayı bulduktan sonra arkadaşlar on ilmek keseceğim için şöyle işaretledim nereden başlayıp nereden keseceğimi. Onu da ortaya göre belirledim. Buradan başlayacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ilmek olarak burayı da işaretledim. Burada işaretleyici kullanırsanız daha kolay olur. Şaşırmazsınız, karıştırmazsınız ilk etap için. Şimdi tekrar örmeye başlıyorum arkadaşlar. Yine e, örme tekniğimiz aynı. Bir önden e, bir arkadan olacak şekilde örmeye devam edeceğiz. E, zaten bitene kadar hep bu şekilde öreceğiz bu botu. Ben eksiltme yerine de geleyim arkadaşlar. E, videoyu çok uzatmamak adına şuraya kadar örüp geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben e, geldim eksiltme yapacağımız noktaya. E, buradaki son arka ilmeğimi de ördüm. Gördüğünüz üzere. Şimdi ilk e, eksiltmeme başlıyorum. Aslında eksiltme derken sadece şu öndekilerini öreceğiz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada normalde arkadaki ilmekleri de örüyorduk ya. Bu, bu sıra için mahsus, sadece bu sıraya e, özel. Bir kere bu öndekilerini sadece az, e, öndekilerini örerek ilerleyeceğiz. Ve bu şekilde bu aradaki ilmekleri azaltmış olacağız. E, bu şekilde on tane ilmeği örüyoruz arkadaşlar. Arada kalanlar ise azalmış oluyor. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Evet, son ön ilmeğimi de aldım. Bakın arkadaşlar şöyle. Zaten toplanma hani e, olmaya başlandı. Başladı pardon. E, ilmeklerimiz azaldığı için önde bir şey oldu. Toplanma oldu. Bundan sonra arkadaşlar yine hem önden hem arkadan örmeye devam edeceğiz. Sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi ilk arka ilmeğimi aldım, örüyorum. Yine önden. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Ta ki bu azaltma noktasına gelene kadar yine örüp geliyorum ben.
Şimdi arkadaşlar geldim yine ben eksiltme yapacağımız kısma. Ee, şimdi yine arkadaki son ilmeğimi ördüm. Bakın burada öndeki ilmeklerim sadece var. Bu öndeki ilmekleri de arkadaşlar yine e, örme tekniğimiz aynı, önden alarak şöyle bir kere çekiyorum arkadaşlar. Bekletiyorum bunu, al, e, örmüyorum. Bunu da örüyorum. Şimdi tığımda üç tane ilmek kaldı. Bu üçünü de bir defada örüp kesme işlemi yapmış oluyorum. Yani buradaki iki ilmeği bir taneye düşürmüş oluyoruz. Buradaki on ilmek sayısı beşe düşecek bu şekilde. Bu sırada da arkadaşlar azaltmamızı bu şekilde yapmış oluyoruz. Aslında çok kolay, çok da hızlı ilerliyor. Yani bir saat bile sürmüyor bir botu yapmanız. Evet, son ilmeğimi de alıyorum ve kapatıyorum ilmeklerimi. Şimdi burası arkadaşlar beş tane ilmek olmuş oldu bize. on tane kesme yaptık. En alt sırada kesme dediğim öndekilerini ördük. Arkadaki ilmekleri örmeden aldığımız için otomatikman arada kesmeler oldu. Diğer sıramızda bir üst sırada yani burada da iki iki alarak kesme işlemini yapmış olduk. on tane kesme için ayırdığımız ilmek şu anda beş ilmeğe düştü. Yine bu kısmı arkadaşlar normal örerek devam ediyoruz. Arkadaki ilmeğimi örüyorum. Öndeki ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde ben şu size geçişi de göstermek adına burayı da bir göstereyim yine size. Devam edeceğim. Evet. Bakın arkadaşlar. Son iki tane ilmeğim kaldı.
Evet, önden aldım. Burası arkadaşlar zincirimiz. Zincirimize hiç karışmıyoruz. Direkt ilk ilmeğimizin tepe noktasına C C yaparak birleştiriyoruz ve yine üç zincir çekerek bir üst sıraya geçiyoruz. Şimdi kaçıncı sıradayız arkadaşlar, onu da belirleyelim. E, tabanı sayarsak arkadaşlar taban bir, iki trabzan yaptığımız sıra, üç, dört, beş, altı. altıncı sıradayız arkadaşlar. Şimdi yedinci sıraya geçeceğiz. yedinci sıranın da arkadaşlar buradaki kısmına, eksiltme kısmına gelene kadar ben yine örüyorum. Orada görüşelim. Evet, yine eksiltme noktamıza geldim. Son arka ilmeğimi de ördüm yine. Şimdi öndeki bu beş tane ilmeği arkadaşlar hepsini bir kez, bir defada toplayacağım. Yine şöyle e, önden alıyorum, yani arkadan tığımı geçiriyorum. Yine örme tekniğimi hiç değiştirmiyorum. Bu bir. Şöyle arkadaşlar. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bu da beşinci son ilmeğim. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz üzere altı tane e, ilmeğim oldu. iki, dört, altı. Bunun hepsini bir kere de çeker, çekeceğim ve hepsini bir defada azaltmış oluyorum. Şöyle hemen üstünde bir zincirle kapatıyoruz. Arkadaşlar normalde farklı şekilde azaltma yapanlar var ama çoğunda şurada o kadar çok kesme yapıyorlar ki dümdüz oluyor. Ben onu sevmiyorum. Bot olduğu için biraz rahat ve havalı, şu ön kısmın özellikle parmakların rahat etmesi adına şuranın biraz yüksek olmasını istediğim için ben bu şekilde kesme yapıyorum ve böyle daha e, bence kullanışlı oluyor. Tabii yine e, size kalmış arkadaşlar. Şimdi normal e, örgüme devam edeceğim. Arkadaki e, ilmeğimi alarak yine buradan arkadaki ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde yine hem önden hem arkadan örmeye devam edeceğiz. Yine bir üst sıraya geçip şuraya gelene kadar arkadaşlar ben örüp geleyim. Orada yine görüşelim.
Evet arkadaşlar, burada yine eksiltme noktamıza geldim. Bakın ilmeğimiz burada kaldı. Burada arkadan bir tane ilmek yürüyor. Ee, bu burada beş taneyi kesmiştik. Yine burada arkadan bir ilmeğim var. Şimdi arkadaşlar arkadaki ilmeğimi ördüm. Bu beş tane kestiğimiz ilmeğin üzerine de bir tane önden ilmek yapacağım. Şöyle yine altından geçiriyorum. Bakın şu şekilde. Şöyle geçirdim arkadaşlar. Önden bir ilmek çıkartmış oldum bunun üstünden. Ve yine arkadaki ilmeğimi örerek devam edeceğim örmeme. Evet arkadaşlar, kesme iş-, işlemimiz bitti. Şimdi artık boğaz kısmına geçmiş bulunuyoruz. üç sırada kesme işlemimiz tamamlandı. Ee, şöyle arkadaşlar, sıra sonuna kadar geleyim. Bir sayalım kaç tane ilmeğimiz kalmış boğaz için. Kalan ilmek zaten yeterli gelecektir. Ama tabii benim ilmek sayımla sizinkiler uyuşmayabilir. Buna çok takılmayın. Sadece çok geniş veya çok dar olmamasına bakın. Onu da gözle, hani göz kararı ile ancak ayarlayabilirsiniz. İpinizin kalınlığı ve inceliğiyle bile arkadaşlar o ayar çok fark ediyor. Benim ördüğüm Himalaya'ya denk gelen bir ip. Himalaya Dolphin Baby'ye. O yüzden siz de ona göre yaparsanız aynı sonuçları hemen hemen alırsınız. Son öndeki ilmeğimi ördüm. Yine başlangıç noktama C C yaparak birleştirdim ve bir üst sıraya iki üç tane zincirle çıkıyorum. Şimdi bir sayalım arkadaşlar kaç tane ilmeğimiz olmuş. Zinciri saymıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz. Evet, otuz sekiz, pardon otuz sekiz değil, e, zincirle birlikte otuz sekiz oluyor. otuz yedi tane ilmek boğaz için kalmış ki bu da yeterli bir sayı. Rahatlıkla ayağa girip çıkar çocuğun. Buradan sonra arkadaşlar on ikinci sıraya kadar biz burada sekizinci sıramızı yaptık. Yani sekiz de dahil olmak üzere beş sıra daha e, bu şekilde hiç artırma eksiltme yapmadan öreceğiz boğazımızı. Ondan sonra da arkadaşlar kulak yapımını göstereceğim sizlere. E, siz de benimle birlikte arkadaşlar bu boğaz kısmındaki beş sırayı örün. Aşağıdan saydığınızda da arkadaşlar toplamda on iki sıra yükseltmiş olacağız. Burayı siz isterseniz daha kısa, daha uzun bırakabilirsiniz ama benim gibi böyle kulaklı yapacaksanız eğer e, ideal oluyor on iki sıra.
Siz de ona göre yaparsınız veya hiç kulak da yapmayabilirsiniz. Düz de bırakabilirsiniz. Ben böyle süslemeyi tercih ettim. Üstü boğaz kısmını da örelim arkadaşlar. Ondan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, on ikinci sıramı da tamamladım. Sıra başımı birleştirdim yine aynı teknikle. Bir zincir çektim, bir üst sıraya geçtim. Artık burada bekliyoruz, örmüyoruz arkadaşlar. Son sırayı tek ters sık iğne yapacağız. Şurada olduğu gibi bakın böyle bir görüntü olacak. Böyle daha şık, daha güzel duruyor. Böyle düz bırakmaktansa şöyle son sırayla ters sık iğne yaparsanız daha şık bir görüntü elde edersiniz. Ben de öyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu son sırayı yapmadan önce bir sıraya ne kadar ip yetecekse o kadar ipimi ayarladım ve ipimi kestim. E, onu da ölçerek yaptım. Nasıl yaptım? beş tanesini arkadaşlar ördüm, söktüm geri ve ortaya çıkan e, ip miktarını işte kırk taneye göre ayarladım. Ölçe ölçe bir sıralık ipimi ayarladım ve kestim. Yani ortalama üç dört metre bir ip, e, öyle diyeyim size göz kararı olarak. Onu ayarladım ve ipimi artık böyle hani içine koyuyorum. Çünkü son sırayı kulakları ördükten sonra yapacağız. O yüzden ipimi de zaten kesmek durumundaydım. Bu arada arkadaşlar bir tane ip yetmiyor bu modele, bu sayıya. Yani yirmi yedi yirmi sekiz numaraydı bizimki. Pardon, yirmi altı yirmi yedi numaraydı. Bir tane ip kesinlikle yetmiyor arkadaşlar. Kes, iki tane ipimizin olması gerekiyor. Daha küçük numaralara belki bir tane yeterli olacaktır ama bizim bu numara ve daha büyük numaralar için iki tane yumak ip almamız gerekiyor. Arkadaşlar bu videomu ben burada sonlandırıyorum. Ee, zaten çok uzun oldu, sizi de sıkmamak adına. Ee, bundan sonraki e, aşamada kulak yapımı, göz nasıl takılır, burun nasıl örülür ve dikilir. Yani genel itibariyle zaten patiğimizi bitirdik ama süslemesi kaldı. Bu süsleme işlemlerini de bir sonraki videoda anlatacağım ben size. Ee, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.